Haydi bakalım bismillah diyelim başlayalım. Öncelikle level'ımıza göre olanları keselim ki tahminen bu 20 vuruyorsa bu da 18 falan vurur diye düşünüyorum. Eklendi diyor. Ne geldi acaba? Hop. Ana. Yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videonun bitiminde Robin eventi olduğundan bahsetmiştim. Ve videonun başında Robin'imizi düşünerek başlamak istiyorum. İnşallah kolay bir şekilde düşürürüz. Bu 10 level pompalamasyon hesabı benim devir aldığım şu anki 117 level olan şamanımın zamanında devraldığımda içinde vardı. Hiç ellemedim bu hesabı ama bu hesap bayağı şanslı. Bayağı güzel Robin düşürüyor. Hele 2 hafta önce 3 tane metinden 3 tane Robin düşürmüştüm arka arkaya. Bakalım şimdiki metinlerden ne elde edeceğiz? Metinleri Ninja ile atacağım. Keserken de bu 10 level hesapla keseceğim. Haydi bakalım bismillah diyelim başlayalım. Öncelikle level'ımıza göre olanları keselim ki bunları bizim 28 level hesap var. Onunla keseriz. Robin alamazsak eğer. Bu arada 3. eldiven nesne düşürme eldivenini çektim ama yine de yank patlıyor gördüğünüz gibi. İlk metnimizi keselim. Bir de 1'de 1 atıyormuşuz. Var ya tadından yenmez. Mükemmel olur. Eldiven takmıyorum. Eldivenin zaten metinden düşen droplara pek etkisi olduğunu düşünmüyorum. Geçenki videoda hiç nesne eldivenim olmamasına rağmen ve site eldivenim de olmamasına rağmen patır patır düşürdük. Bak şu an mesela hiçbir şey alamadık. Şu düşen zırhlara da bakıyorum. Yine aynı şekilde yelpazelere de bakıyorum. Hemen diğer metne geçtik. Bu metni de keselim. Bakalım ne düşecek. Metin patlamak üzere. Yerde bir tane ay safrası, bir tane gümüş, pardon tahta kolye var. Heh, buldum. Tahta kolyeyi aldım. BK'yı aldım. Ay safrasını aldım. Ay safrası bir tane daha düşmüş. Güzel. Geniş kılıçlara falan bakarım. Severim. Keşiş şapkası düşmüş. Robin yine yok galiba. Evet, maalesef Robin yine yok. Devam ediyoruz. Düşenlere bakalım. Düz. Oy, keskinlik mi düşmüş? Mükemmel. 7-8 M falandı galiba. Bunlar nasıl? Düz, düz, düz. Hepsi de düz. Bir tane daha kolye düştü. Güzel. Bu metin de patladı. Hadi bir Robin be. Bak o kadar övdük. Atmazsan kötü olur. Maalesef Robin'e dair herhangi bir şey göremiyorum. Hemen devam edelim. Bir metin daha patlattık. Şöyle BK'mızı aldık. Düşenlere bakıyoruz. Tahta ayakkabı düşmüş bir tane, güzel. Bakır kolye var bir tane. Ok yağmuru çıkmış. Bu arada benim 28 level pazar hesabını getirdim. Gördüğünüz gibi o da arkadaki 25 ve 20'likleri kesiyor. En kötü ihtimalle onunla alırız inşallah. Haydi bakalım. Bir metin daha kesilmek üzere. Bu arada bir tane altın kolye var yerde. Ona bakacağım. Şu metincimiz patlasın. Altın kolyemize baktık. Maalesef düz. BK'mıza baktık. Şifa. Bakın ne göstereceğim size. Ben burada bu hesabı bırakmıştım. Robin düşürmüş. Hiç görmemişim bile. Oo süper. Hem de tam bize lazım olan hesaba düşmüş. Gayet güzel ya. Bu metni kesmişiz ama herhangi bir şey düşmemiş. Bir metin daha patlattık. BK'mız var. Parmak darbesi. Robin'e dair herhangi bir şey göremiyorum. Şu kaplan postlarını alalım. İşe yarayan artı basmaları da böyle biriktiriyorum zaten. Her hesapta vardır bu. Başka da bir şey yok. Hemen şu metni keseyim ben.
Böyle bir metin daha patlattık. Bir tane BK'mız var. Kamuflaj maalesef yine düşürememişiz. Şu metinleri de yan hesapla kesiyorum. Bakalım ne düşecek. Aa, orada bir tane 5 level'lık kalmış. Ben onu nasıl kaçırmışım? Hemen onu da keselim. Maalesef bundan da düşmedi. Bir tane bakır kolyemiz var. Bir efsunlu. BK, BK, BK bile atmamış. Bir metin daha kırdık. Bundan da kutsama BK çıktı. Herhangi bir şey düşmedi. Bir metin daha kestim. Şöyle bir BK'sını aldık. Aa, Robin düştü. 2 oldu. Şimdi o düşen Robin'i Ninja ile aldım. Eğer bir tane daha düşürsek onda pardon, Şaman'la aldım. Bu hesap Şaman'ın hesabı. Eğer bir tane daha düşürsek Ninja ile alacağım. Ninja'yı da otoya bırakacağım. Yani 3 hesap boyunca bir gün boyunca Robin'le birlikte farm yapacaklar. Hem de ufaktan bir hasılat kasmış olurlar. Bizim için de ekstra bir gelir olur. Yine arkadaki hesap, bakın yerde Robin yağma yazıyor. Yine arkadaki hesap düşürdü. Bu hesap hiçbir şey düşüremiyor ya. O kadar övdük bir daha. Pür rezil seni. Pazarda göstereyim size. Gördüğünüz gibi 17 wonluk bir satışımız olmuş. Üstümde de 5 won var diyebilirim. Toplamda 22 wonluk bir hasılatımız şu an tekrardan olmaya başladı. Daha çok satılacak eşya var. Gördüğünüz gibi bayağı çoğu duruyor hatta. Geldik zihinsele. Bir önceki videonun sonunda demiştik ki bir zehir aldık. Şu şekilde. Ama bunun Zodiac kılıcıyla arasındaki farkını size göstermek istiyorum. İlla ki isteyenler vardır, merak edenler vardır. Birlikte bir görelim. Şöyle simyamızı açalım. Sadece silah değiştireceğim. Niye öyle canım gitti benim? Anlamadım. Bir anda simyayı açtım, pardon. Simya açtığım için bir anda HP yüklemesi oldu hesaba. Haydi bakalım bir deneyelim. Öncelikle Zodiac kılıcını takacağım. Bu arada ikisinde de metin taşı gücü var. Birisinde 4 var. Yani Zodiac'ın 6-7'si değişmelik zaten. 4 metin. Birisinde de 6 metin. Çok büyük bir fark yok yani aralarda. Aha, bir metin daha var lan. <laughs> Metin aradık. 2 metin yan yana düşmüş. Haydi bakalım şöyle vuralım. 20k. Yani kritiğe bakıyorum ben. Düz hasarda 10k, 10.100 gördüğünüz gibi. Hatta bu metni bu silahla keselim. Diğer metni de zehirle keselim. Bakalım zehir kaç vuracak? Zehiri merak edenler var mı? Bence zehir 10, yani şu ana kadar hiç denemedim. Cidden hiç denemedim. Sadece yan efsunları ve ortalamasından dolayı bir tahminen bir şey söyleyeceğim. Bu arada hırsız eldiveni ve tecrübe yüzüğü lazımdı. Bunlar da düşmesi iyi oldu. Bakarız BK'mız neymiş. Ejderha yardımı düşmüş. Gayet güzel. Hemen diğer metne geçiyoruz. Tahminen bu 20 vuruyorsa bu da 18 falan vurur diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Abi var ya, nokta atışı. Hatta 20k lan. Oha. Bu zehir bu zodyakla eşdeğer mi şu an? Abi ben o zaman bu zodyakı satarım. Bu zehiri kullanırım. Bu zodyaktan gelen parayı katlarım. Daha iyi bir zodyak alırım. Mantıklı değil mi? Öyle bir düşünceye kapıldım yani açıkçası. Bu zodyakı satsam, üstüne biraz daha para katlasam, daha güzel bir zodyak alsam daha mantıklı bence. Bu zehir gayet güzelmiş bu arada. Güzel hasar vuruyor. Bilmiyorum satsam mı satmasam mı? Parmak darbesi, unutkanlığı. Şu an satmaktan bir vazgeçtim yani. Bir de skill farkı deneyelim. Mesela şöyle. Ama bu Zodiac'ta şeytan gücü var. Bu slotlara da şeytan işlediği için biraz daha fazla vurur.
53k falan vurdu. Gel kardeşim buraya. Vurdum. 69k. Yani evet, dediğim gibi biraz hasar farkı ve şu yan efsunlarında bulunan şeytanlara karşı güç efsunu bayağı fark ediyor. Tekrar deneyelim. Şöyle bir tane vurdum. 69k. Hemen zehiri giydik. Gel kardeşim buraya. Zehirimizi deniyoruz tekrardan. 54-55k arası. Yani skill olarak farkı biraz STR'den kaynaklı, bir de şu şeytanlara karşı güçten kaynaklı. Bu zehrin gerçekten bu kadar vuracağını hiç düşünmüyordum. Yani maksimum 18 falan vurur dedim. Şu Zodiac'ta bildiğin aynı vuruyor ya. Arada 100-200 fark var. Köyümüze geldik. Biliyorsunuz bir eldiven bıraktığımı söylemiştim. Bakalım geçti mi? Geçtiyse 7 efsun olacak. Hop. Eklendi diyor. Ne geldi acaba? Hop. Yakındaki canavarlara normalsa... Ana! Bu milletin aradığı efsun değil mi ya? Bunu bir birlikte deneyelim. Sanki var ya 6-7 atmamıza gerek kalmadı gibi. Bu yeni gelen bir efsun. Şöyle yakındaki mesela buradaki slota vurduğumda yakındaki slotlar da ölmesi gerekiyor. <laughs> Ulan ne güzelmiş bu. Biz var ya çok güzel bir şey yakaladık galiba efsun olarak. Bu arada taşların bu şekilde olduğuna bakmayın. Bu eldiveni ben idareli kalmıştım zaten. Sırf 12 gücü ve yarı insanlara karşı direnci, bayılması, zehirlemesi var diye. Çünkü Yohara'da kasılırken bu efsunlar gerçekten iş yapıyor. Ha tamlık olsa daha da güzel olur ama tamlık olmadan da işimizi görüyor. Bakın şöyle bir gelsin yanıma. Gel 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 gel. Acaba şuna vursam ikisi birden ölür mü? Niye uzaklaştı o? Uzaklaşmaması lazım. Gel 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 buraya gel. Heh, gel şuraya. Şimdi şuna bir tane vursam hepsi ölecek mi? Ah! Dördü birden öldü. Gerçekten bu efsun çok önemli bir efsun. Şöyle bir tane vuruyorum. Acaba bu Yohara'da da iş yapıyor mu? Ve bu Efsun'da diyor ki yakındaki canavarlara normal saldırıya eşit hasar veren şimşekli saldırı diyor. Yani ben Yohara'daki slotlara da diyelim ki 10k vurdum. Yanındaki diğer slotlara da 10k işliyorsa mükemmel bir efsun yani. Bu gerçekten bayağı elit bir efsun. Ya arkadaşlar VS yolladı da büyük bir ihtimal tek yiyeceğiz. Hem de şaman. Ben de öyle VS üzerine pek bir şey yok. Sadece beceri savunmalı item taktım. Haydi bismillah diyelim. Aga be tek atmazsın inşallah. Petlerimiz çağrılı mı? Çağrılı. Bir tane ben vurayım ondan önce. Oy ne biçim vurdu. Aha. Ben de iyi vurdum. Dur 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 dur. Alıyoruz galiba. Alıyoruz. Aldık. <laughs> Evet tekrar başladık. Abo bu sefer aldı aldı aldı. Reis bir tane ben vurayım dur. Vuramadan öldük. Ah be. <laughs> Tebrikler. Abi şimdi arkadaşla anlaştık. Onu da kasacağım birazdan bu arada. Birinci map'te. Şöyle slotları çekti. Bir tane slota dokunacağım. Acaba bütün slotlara etkileyecek mi bu vurduğu hasar? Onu merak ediyoruz. Dur reis. Niye onlar gitti ya? Ha onu çekecek galiba kendisi. Tamam çekti. Bayağı bir çekti. Reis ne yaptın? Dur bütün köyü mü keseceğiz? Bunun belli bir sınırı vardır herhalde. 10 tane 15 tane slota karşı diye. Vurdum. Kaç tane öldü? 2, 4... Galiba 6-7 tane slot anca öldü. Bir daha deneyeceğim. Bu arada 10 saniye veya 15 saniyede bunun soğuma süresi var. Yani devamlı bunu yapamıyorsunuz. Olsun, o da güzel. Şöyle ucundan bir tane şuna dur şuna dokunayım yol üstünde giderken.
Kaç tane öldü? 2, 4, 6, 8 tane galiba. O 2, 4, ya 6 ya 8. Şöyle korlarımız vardı çarktan çıkan. Bunları da açalım. Bir tane ender çıkmış ama açamıyoruz. Bunu nasıl açarız? Şöyle açarız. Ah be, elmas mı? Elmasmış. Grena sandım. Güzel. Yeşim, Grena. Maalesef kötü şeyler çıkarttık. Şimdi biraz potlarımızı falan düzenledik. Bu hesabı Robin'le birlikte otoya bırakacağız birinci map'e. Bu arkadaşı da birazcık kasacağım. XP ihtiyacı varmış. Hatta şöyle bizim de nerede o şeylerimiz? Ruh taşlarımız. Bir de ruh taşı okuyalım şuradan. Güçlü vuruşumuz bakalım. G2 olacak mı artık? Maalesef olmuyor. İlginç bir skill. Şöyle biyoloğumuzu da verelim. Kırmızı hayalet ağacı da al dedik. Bak yine yaktı ya. Abi ben bu araştırmacının özüsünü boşa mı alıyorum? Niye geçirmiyorsun ya? Zihinseli getirdim buraya da. Hatta bir arkadaş da biliyorsunuz yardım edecektim. Fakat bir yaklaşık yarım saat falan kayda giremedi. Çocukla uğraşıyordum o sıra. Gördüğünüz gibi kasılıyorum. Hatta Robin'i de çağırdım. Aynı şekilde farm da yapıyorum. Buradan biliyorsunuz böyle parçalar düşüyor. Hatta parlak parçalar da düşebiliyor. Bunları kendim kullanıyorum. Şuradan da şöyle bir tane bir saatlik teş takarsak en azından boşa kasılmamış oluruz. Tutturduğumuz efsunu şöyle bir kere daha göstereyim. Mesela tıkladım. Neredeyse 6-7 tanesine isabet ediyor. Bu sunakta falan bayağı iş yapabilecek bir efsun bence. Bu arada zehirle kasılıyorum. Zodiac'da 135 won'dan falan attım. Bu arada bakın bak şuna işledi. Ne kadar işlediğini bilmiyorum. Tıkladım. Gördüğünüz gibi neredeyse yarıya kadar canlı indirmiş. Benim vurduğum hasar buradaki slota neyse diğer slotlara da aynısını vuruyor gördüğünüz gibi. Bir günlük burada bu hesap farm yapacak. Hem artı basmalardan kasacak. Şu biliyorsunuz ham metal plakalar falan burada düşüyor. Ayrıyetten deniz kızı sandığı 20 tane anahtarı metinlerden düşüyor. 20 tane sandığımız var. Bunu en son açarız iyicene biriktiği zaman. Parlak parçalar ve normal parça gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunlar da bakalım bir gün boyunca ne kadar kasacak. Bunlar hep lazım olacak. Sarı parlak parçaları zaten kendime kullandım ben eldiven efsun eklerken ve çok güzel bir efsun geldi. Şimdi elimde bir tane kutsama var. Oğlum da burada kucağımdayken bir tanesini attırayım diyorum. Bence biz bunu kafalığa atalım ya. Belki güzel bir şey tuttururuz. Hadi bakalım, hiç belli olmaz. Gel oğlum bunu sen at. Senin şansın güzeldir bence. Tıkla babam, tık yap. Tık. Zehre karşı koyma 2, 200 EP. Oh mükemmel. HP'li kafalığımız yoktu. HP'li kaskımız da oldu. Eyvallah babacığım, sağ olasın. Zehre karşı zehir savunması buradan da aldık. <laughs> Biliyorsunuz hesabı buraya AFK farmına bırakmıştım. Yaklaşık üstünden 6 saat falan geçti. Bir küp doldurmuş diyebiliriz. Ayrıyetten de kastığı şeyleri göstereyim. 20 tane deniz kızı sandığı vardı. 35 tane olmuş. Gayet güzel düşmüş. Ve yaklaşık son 1-2 saattir de eldivensiz kasılıyorum. Aslında eldiven olsa bu 40'ı rahat geçerdi. Parlak parça olarak sarı parça bir tane düşmüş. Çok düşmemiş. Diğerlerine hiç dikkat etmedim. Bakmadım. Sarı parça yaklaşık 79-80 taneydi. 100 olmuş. Bunların onlusu da 10M falan ediyor galiba.
Bunları da satarız. Benim için önemli olan diğer bir eşya ise şuydu. Biliyorsunuz bununla Yohara itemlere basılıyor. Daha doğrusu bu 3 parçayla, hatta şununla birlikte. Bu ham metal bana bayağı bir lazım oluyor. Şu bileziği artı 3'e kadar düşürdük. Artı 7 yapsak yeter ama artı 7 olmuyor inatta. Bunu da artı 7 yapmak için bunlardan lazım bol bol. Her basışımızda 20-25 tane eşya gidiyor bundan. Bu güzel, 200 tane olmuş. Şuraya da taşmış 60 tane. Böyle kasılmaya devam ediyor. Şimdi tekrar köye gideceğim. Bir bilgeliğin gücü alacağım Uriel'den. Ayrıyetten bir depomdan hırsız eldiveni falan alacağım. En azından Robin varken kasabildiğimiz kadar kasalım. Ayrıca Robin'le de otomatik avdayken 132 tane gördüğünüz gibi ay ışığı kasmışız. Bunları açacağım çünkü gördüğünüz gibi delicim bayağı azalmış. Hatta yaşamlarım da neredeyse bitti diyebilirim. Boss falan keserken yaşam kullanıyorum, lazım oluyor. Bir de ne yapacaktık? Eldivenimizi aldık. Bir de şuradan gelmişken ETP'mizi tekrar alalım. Köyde gelmişken at yemi görevimizi de tekrar yapalım. Bu da biriktikçe atımızı seviye arttırıyoruz. Şu an atımız 32-33'e doğru gidiyor. Böyle pazar hesabına da girdim. Size de pazar hesabını bir göstereyim. Neler sattık, neler var. Şöyle açtığımda pazarı 42 won 576 emlik bir satışımız var. Neler gitti tam hatırlamıyorum ama güzel bir satış olmuş. Sıfırdı yani, hasılatımız sıfırdı. 42 artı 5 de buradan 47 wonluk bir satışımız olmuş. Yaklaşık 6 saat içinde bu. Şu an gözüme çarpan zırhlar yok. Çelikler gitmiş. Mavi çelik gitmiş. Vallahi şu an hiç neyin gittiğini hatırlamıyorum. Ama güzel bir satış yapmışız. Biliyorsunuz çark çevirmiştik. Bu çarktan da birkaç tane böyle core çıkmış. Bunları açalım. Dikey envanter istiyor. Okey, al sana işlenmemiş ejderha yeşimi. Bir de bunlardan garip çıkıyor değil mi? Bakın mesela tertemiz çıktı. Oha, bir de artı 2 çıkmış. Yuh artık. Bunu ilk defa görüyorum. Yani böyle tertemiz kusursuz falan çıktığını görmüştüm de hazır artı 2 basılmış halinde ilk defa görüyorum. Ejderha elması, bakalım bu ne çıkmış. Bu normal çıkmış. O, bu da artı 2. Bunlar önceden böyle değildi ya. Bir bug falan mı oluştu acaba? Elmas yontulmuş çıktı. Oo, hem de parlak. Bak bu da artı 2. Acaba bu şey olabilir mi? Süre kerpetenini etkileyen bir durum olabilir mi? Yani mesela artısı basılmış bir korun süre kerpeteni ile çevirdiğiniz zaman yüksek çıkma oranı daha yüksek gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bir tane safir açtık. Artı 2. Hepsi artı 2 çıkıyor. O zaman bu da mı artı 2 çıkacak? Bakalım. İşlenmemiş. 10x çıktı. Bu yeni gelen kor değil mi ya? 10x nasıl çıkıyor bunun içinden? Bak bu artı 0 çıktı. İlginç. Bunu düzeltmemişler demek ki. Grena geldi. Bu da artı 0 çıktı. Allah Allah. Grenalardan devam edelim. Tertemiz artı 1. Yok mu şöyle bir artı 6 yontulmuş çıktı. Kusursuzumuz artı 2. Bunlar da normal işlenmemiş. Haydi bakalım bunları da açalım şöyle hızlı hızlı. Ne çıktı?
Şuraya geçeyim pardon. Bir tane elmas çıkmış artı 0. 2 tane artı 0 grena. Güzel, bunların hepsini ben birazdan yem yapacağım kendime. Süre uzatırken bunlar lazım olacak bana. Hatta bunu deneyelim canlı canlı. Bu artı 1 artı 2 yok mu? Şöyle artı 2 olan ha var bak. Bir tane artı 2 işlenmemiş elmasa kıyıyorum. Gitti vallahi. Kıydım gitti. Bakalım ne çıktı? %50. Gerçi bundan %50 çıkma olasılığı vardı ama şunu uzatalım ya. Bir gün olsun en azından. Bir de şuradan iki tane şey çıkmış. Büyük bağış belgesi. Bu büyük bağış belgesi bayağı bir puan veriyor. Mesela büyük bağış dediğimizde 30 puan verecek değil mi? Of, direkt 30 puan. Hatta element puanımız 300 oldu bile. Element ekleyebilirim yani şu an istesem. Bir de şöyle gaya dönüştürücü diye bir şey vardı. Onları da aktardım. Şimdi burada ne diyor bir bakayım. 10 tane süs taşını bir gaya yapmak için bir tane dönüştürücü gerekiyormuş. Yani bize buradan 30 gaya verecek değil mi o zaman? Başka bir şey diyor mu? Bu şekilde 200 süs taşı ve 20 dönüştürücü kullanarak bir defada en fazla 20 gaya elde edebilirsin diyor. Yani buradan en fazla 30 gaya alacağız. Bakalım 2860'tan 2890 olacak mı? 80. Tamam, bunu da çevirince olacak. Evet, 2890. Çok da etkili bir şey değilmiş. Yani adeti yüksek olursa aslında etkili. Şimdi hazır köye gelmişken de biliyorsunuz şu bizim lanetli bir bilezik var. Artı 7 olmam diyen bir bilezik. Bunu bir deneyelim hazır malzemesinde kasmışken. Şöyle bir iki tane savaş kağıdı üretsem yeter galiba. Biraz önce 132 tane ay ışığını açtım. Yaşam olarak bu hiç çıkmamış. Sadece şundan çıkmış. Şaka gibi ya. 132 sandıktan bir tane şu yaşamdan çıkmaz mı? Kritik delici falan biraz artmış. Şimdi her neyse savaş kağıdımız burada. Bizim o lanetli bilezik şöyle bir artı 4 olsun. İnşallah artı 7 görürüz bu videoda. Parşömenle normalde pek basmak istemiyorum ama çoğu arkadaş tepki gösteriyor. Niye parşömenle basmıyorsun diye. Ben bu parşömenin pek etkili olduğunu düşünmüyorum. Ulan ah be, beyaz inci olsa belki de geçecekti ha. Bu bileziği şimdilik artı 6'da bırakacağım. Malzemem zaten o kadar çok değil. Biraz daha malzeme çok kastığımız zaman bu bileziği bir artı 7'ye deneriz. Eğer artı 7'ye kolay geçerse bir kere de 8 deneriz ama 9 denemem. Gerek yok 9'a. Markete premium dükkan indirimli olarak gelmiş. Bunu da her zaman kullandığımız için şöyle birkaç tane açalım. Bakalım bir günlükte başladık. Güzel başladık. 60 saat 1,5 gün mü yapıyordu? 2,5 gün mü? Her neyse devam edelim. 40 saat. Saat verme be reis. Şöyle 3 gün, 5 gün. Bak gün bir gün tamam ama 3 gün 5 gün istiyorum. Lazımsın yani. Lazımsın diye mi böyle yapıyorsun? Anlamıyorum ki. 12 saat, 6 saat nedir bu ya? Ya yapma kurban olayım. Ah 3 gün. 5 gün, 4 gün, bunlar 3 gün olur. 7 gün ha şöyle bir 15 gün versen var ya. Sandıktan hiç 24 gün çıkaran oldum bilmiyorum ama ben bir kere hatırlıyorum. Hatta tek atmıştım. 15 günlük çıkarttım.
Ama 24 günlüğü ne çıkartanı gördüm ne de kendim çıkarttım. Çıkmıyor abi. Gördüğünüz gibi 300'e harcadık. Toplasan ne kadar çıkmıştır bilmiyorum. Çünkü benim nesne marketimde de bayağı vardı. Böyle indirimli geldikçe ben alıyorum. Çünkü lazım oluyor. Ortalama her pazarda da 15-20 günlük kuruyorum. O zaman şöyle yapalım. Bunu 1600'e düşürelim. Buradan biraz şöyle çark çevirelim. Belki 3 günlük 5 günlük bir lollipop çıkarsa bu da cabası olur. Çıkmazsa zaten her zamanki şanssızlığımız der geçeriz. Ne çıkacak? Şunu ver. En azından gaya çevirelim yani. Zaten hepsi çöp. Harcayabileceğimiz bir yere gitsin para. Verir misin be? Verir misin be reis? Ya yapma bunu ya. Bak geleceğim bu sefer, tamam mı? Yok, bu sefer hiç alakası olmayan bir yerde yavaşladı. Ya bunu veriyorsun da bunun içinde bu çıkmıyor ki ya. Güneş yüzü yok. Buradan hiç çıkabilecek en iyi ödül bu. O da çıkmadı zaten. Geçiyorum direkt. Tekrar çevirdim. Bunu direkt geçtim. Hiç bakmıyorum bile yüzüne. O kadar kötü ki. Şunu verse belki 100 gaya 100 gayadır. Hiç yoktan iyidir. Yok, bu da çok kötü. Direkt geçtim. Ya şöyle bir haftalık 3 günlük. Buradan bir 15 günlük biliyorsunuz kahramanlık çıkartmıştım. Ama bu sefer gelmez. Yani o bir kere oldu. Daha da olmaz. Geçtim. Hiç adam akıllı bir ödül yok. Yine aynı şekilde saçma sapan ödüller. Kutsamayı verirsen olur. Atarız, kullanırız. Yoksa yine kötü bir yerde başladı. Geçtim direkt. Ne çıktığını bilmiyorum bu arada. Belki de güneş özütü de çıkmış olabilir. Çıkarsa iş yapar. Satılıyor yani 50-60 M tanesi. Sonuncuyu mu çevirelim? Şu çıkarsa bir kere daha çevireceğim. Hadi. Hadi. Yok. Çok alakasız yerde başlıyor. Böyle bir tane daha çevirdim. 3 günlük kahramanlığı gördüm. Ya ver gidelim ya. Bak o kadar hep harcadık. Yazıktır, günahtır ya. Sırf stoklanabiliyor diye alıyorum. Yoksa imkan yok. Çarka marka girmem ben. Boştan yere hep gidiyor yani. Şuna baksanıza. Yazık günah. Ya bir tane kahramanlık madalyası istiyorum be reis. Üzme bizi be. Şöyle bir haftalık ver gideyim. Bu ne? Kahraman madalyası ama kaç gün? Niye böyle bir hata oluştu burada? Bu 15 gündür var ya kesin gözükmediğine göre. Ben farkına varmamışım. Üst kattayım diye çeviriyorum boyuna. Bir baktım 65-65 gidiyor. Dedim girdik madem devam edelim. Ya bir tane madalya ver bari be. Bir de Vayne veriyormuş var ya üf. Antika ya da şunu ver. Bunu verirsen 4 won. Antikayı verirsen yakut çıkarsa o da ortalama o civarlar. Ya bunları verme ya. Böyle bir tane antika aldık. Belki bir yakut çıkar bir ihtimal. Hadi bir tane daha battı balık yan gider. Aha. Lan ver lan. Lütfen lan. Çok lazım bak. Hadi be. Hadi lan. Ya yapma bunu ya. Yapma ya. Bitirdin lan bizi Metin 2. Bunu da vermeyeceksin değil mi sen? Ha, bunu ver bari. Yok. Al işte. Yavaşlama hızını gördünüz değil mi? Hiç alakasız yani.
Yok abi geçtim direkt geçtim. Gözüm görmesin. Hepimiz bitti zaten. Al bitir iyicene de rahatla. Şu antikayı ver bari. Ver hadi şunu. Ver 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 ver. Tamam. Bir antika daha geldi. 2'de 2 yakut atarsak bir ihtimal. Çok nadir de olsa bir ihtimal yani. Şuraya bir Vayne olsa bu kesin bu gelecek değil mi? Dur bakalım gelecek mi? Yok gelmedi. Direkt geçiyorum. 2K ipimiz vardı. Azıcık çevireyim diye girdim. Bu çark var ya bağımlılık. Sakın çark marka girmeyin. Ya ben girdim siz girmeyin. Pişman olursunuz. Al işte verdiği ödülü görüyorsunuz. Bu oyuna bunu veriyor. Ne yapacaksam ben onu. Bütün app'i harcadık. Yani app'in içine ettik kısacası. Çıka çıka en değerli de bu çıktı. O da son app'le. Çöp. Bütün app çöp oldu. Dark'tan çıkan şu antikaları da açalım. Bir de bu yeni kordan çıkmış. Bakalım bundan ametist tutturabileceğiz mi? Grena, Onyx, Yakut, Elmas, Grena. Ya bu nasıl bir iş ya? Kor ametist yazıyor. İçinden diğer simyalar çıkıyor. Hadi be reis. Şuradan iki tane yakut verirsen belki yani acımızı hafifletir az da olsa. Bir sürü zarar ettik. Her yayıncının taktiğini yapalım. İsimleri falan da gizleyelim. Acaba bunun içinde bundan çıkma ihtimali var mı? Bakalım. Gelmedi. Gelmedi. Bunda yok. Güzel. Ya bir tanesi Grena çıkmış. Çöp. 50 mi ne? Yani para bile etmiyor. Güzel. Çıkmamış. Çıkmamış. O yakut hayırlı olsun. Güzel. Buradan bir 3.5 won, 4 won'a yakın galiba bunun piyasası. Hiç yoktan iyidir. Bunun da altyapısı var. Bunları bir ara üste atarım ben. Zihinselimizde de Uriel'e geldik. Buradan bilgeliğin gücü dedik. Devam dedik. Okey dedik. 3 saat boyunca %100 X bonusu da bilgelikten alacağız. Şimdi bu hesabı bir otoya bırakacağım. Biraz sonra size bir yan hesaptan bir şey göstereceğim. Çok güzel. İlk defa böyle bir şey düşürdüm. Hesabı da Yohara'ya getirdik. Buraya bıraktık. Otomatik avda burada kasılsın. Hem de aynı şekilde farm yapsın. Parça sayımız bu şekilde. Deniz kızı sandığımızda 35 tane. İnşallah sabah oyuna girdiğimde bu hesap bir yerde yatıyor ve buradaki XP'm sıfır olmaz. Bazen başıma boss falan mı geliyor artık, biri mi getirip bırakıyor bilmiyorum. Hesap devamlı ölüp kalktığı için şuradaki XP'm sıfır oluyor. Bu arada deniz kızı sandığı düştü bile bir tane. Gördüğünüz gibi 36 oldu. Bir aksilik olmadığı sürece burada hesap bu şekilde kasılır. Şimdi diğer hesaba geçelim. Ne düşürdüğümü size bir göstereyim. Geldik diğer hesaba. Biliyorsunuz bugün Robin eventi var demiştim ve 2-3 hesabıma birden düşürmüştüm. Fakat 3. hesabımı kullanamıyorum. Hatta bu hesabı ben buraya ilk bıraktığımda bayağı bir şey düşüyordu hızlı hızlı. Fakat bu CH galiba bu arkadaştan dolayı pek bana bir şey kalmıyor bu CH'de. Bunu durduralım. Biz farklı bir CH'ye tekrar geçelim. Neler düştüğünü size göstereyim. Bu yeni düşmüş bu arada. Hesabı şöyle CH5'e getirdim. Buraya bırakayım ben yine. Burada da güzel şeyler düşüyor. Hatta şöyle diyeyim ben size. Bu envanterde ne görüyorsunuz? Ben hepsini bu alanda düşürdüm. Neler düşürdük? Gördüğünüz gibi ortalamalı siyah hançer ve şişlerimiz var. Ortalamalarına ben baktım ama çok iyi bir şey yok. Şöyle birlikte bir daha bakalım. 12, 7, 17, bu bende vardı. 10, 5, 2, 1, başka bir şey gözükmüyor.
Şöyle 7 ortalama. Şurada 1.5K IP'li bir ayakkabı düşmüş. Güzel. Düşük seviye hesaplarda falan takarız veya satarız 10-15 M'den. Yine gördüğünüz gibi ortalaması sağlam bir şey yok şu anlık piyasada. 22, 5, 3, 2 efsunlu bir kafalık. O yüzden atmadım. Belki bir artı basarız diye. 25 ortalama, 3 ortalama, 21 ortalama, 12 beceri, 27 ortalama. Yani gördüğünüz en fazla ortalama 27. Peki ne düştü bana? Ben şu ana kadar galiba hayatımda ilk kez bunu düşürdüm. Gösteriyorum size. Hop 20 şeytan. Ben bunu bir gördüm şaşırdım. Oha dedim. Şöyle küpelere falan bakıyordum. Bir sürü küpe, bilezik, ayakkabı vardı. Tek tek atıyordum. Tam bunu şöyle yaptım. Tekrar geldim baktım. Oha dedim, 20 şeytan. Tek efsun 20 şeytanlı art 9 abonos küpeler 2.5-3 wonlardan gidiyor neredeyse. Hadi 3 won olmasın, 2 won 2.5 olsun. Bedavadan 2 won yerden para aldık kısacası. Bu hesap hala burada böyle farma devam edecek. Belki yarına kadar ortalaması yüksek güzel bir silah da düşürebilir. Hiç belli olmaz. Ben bunların hepsini şimdi yere atacağım. Çünkü olabildiğince envanteri boş olsun ki bu hesap yaklaşık 6-7 saat AFK farm yapacak. 6-7 saatte rahat envanteri fuller. O yüzden bunların hepsini şimdilik yere atıyorum. İnşallah bol bol ortalaması yüksek silah düşürürüz. Ufak tefek işlerim vardı, onu hallediyordum. 5 dakika içinde yine bir iki parça item düşmüş. Şöyle bir düz ayakkabı, bir tane şiş düşmüş. Maalesef 17 ortalama. Hesapı da bu arada buraya bıraktım. Mavi bayrağın girişine. Burada hem de biliyorsunuz vahşi okçuydu galiba. Yabani okçu da olabilir. Tam isimlerini hatırlamıyorum. Şu an biraz geç saatler olduğu için benim kafa gidik durumda. <laughs> Bayağı bir uykuluyum. Hem onu da kestikçe ya Dolunay GB'ye falan düşürürse düşme ihtimali de var. Hem de burada bu slotlardan da siyah hançer ve şiş düşme ihtimali de var. Burada böyle dursun. İnşallah biri gelip başımızda hesabı kesmeye çalışmaz devamlı. Zaten hesabın otomatik avı var. Öldüğü takdirde kendisi canlanır. Bir arkadaş yorumlarda bahsetmişti bu canlandırma ne işe yarıyor diye. Canlandırma hesabınız öldüğü zaman otomatikmen kaldığı yerden devam ediyor. Böyle bir özelliğe sahip. Güzel bir özellik. Şimdi ben bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bayağı bir yoruldum. Son birkaç videolarda biraz pek bir şey yapamıyorum. Sadece ufak tefek şeyler yapıyorum. Buraya kadar gelip izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoyu yine bir sonraki hemen güne yetiştirmeye çalışacağım. Eğer yetiştirebilirsem bu hesapla yaklaşık kaç saati kalmış? 13 saati kalmış. Herhalde bir 10 saat AFK şekilde buralarda farm yaparım. Bu hesapla en fazla max kaç ortalamayı görürüz? İnşallah şöyle bir 50-55'leri görürüz var ya, üf. Fena bir şey olur. Lycan şişi düşerse giderim Lycan kasarım yani o derece. Ninja çıkarsa Ninja da kasabiliriz belki, hiç belli olmaz düşük seviye için. Bu hesabı buraya bırakıyorum. Bir sonraki videoya girişimizde bu hesapla neler düşürdüğümüzü, zihinselde de aynı şekilde ne kadar farm yaptığımızı, neler kastığımızı göstereceğim. Buraya kadar gelen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Siz burada olduğunuz sürece ben de buralardayım. Bak bu arada okçu çıkmış. Bu okçuyu keselim, öyle gidelim. Bu okçu niye oralara gitmiş de? Slotları keselim, okçuyu bir gidelim. Şöyle okçuya doğru gidelim, gidelim, gidelim. Şu son okçuyu da birlikte keselim. Belki bir dolunay çıkıyormuş. Videonun kapanışını 45 ortalama dolunayla yapıyormuşuz. Hadi bakalım okçu kimmiş? Asıl okçu göster gücünü bize. Bak aha bizim okçu baga girdi. Bu okçu kafayı yedi. Hiçbir şey düşmedi.
Her neyse. Bu video buraya kadardı. Gelen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki video bekliyorum hepinize. Çünkü bir sonraki video güzel bir şeyler kasacağımızı tahmin ediyorum. Özellikle zihinselle. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. Kendinize iyi bakın.